Günaydın çocuklar.
Nerede?
Size bir sürprizim var. Gelin. Ömer, sana özellikle bir sürprizim var. Gelin bakalım beğenecek misiniz sürprizimi? Buraya gel, buraya. Bak.
Vay.
Ömer, sana ne yaptık bak. Mutlu oldun utandı Ömer. Ömer'in bugün doğum günü.
Ömer ortada olacak. Ben kardeşimin ben, ben kardeşimin yanında olacağım.
Süsledik böyle akşam babasıyla.
Burada da arkadaşım olacak. Sara veya e, şey. Benim
Evet, daha hazırlıklarımız bitmedi. Dolacak masa.
Evet, şimdi çok güzel.
Böyle yaptık. Nasıl olmuş?
Bak ben de şöyle yapıyorum.
Evet çocuklar, şimdi üstümüzü giyiniyoruz. Parti başlasın. Hazır çocuklar. Ömer, senin doğum günün.
Anne. Anne.
İyi ki doğdun Ömer. Doğum günün kutlaması devam ediyor.
Sağlığa neşe dolsun, uzun olsun, sağlıklı sevdiklerimle, lütfen sevinçlerle, başarıyla
Oo.
Ömer gülümse.
Bir de
<laughs> Ömer kalk üfle.
Videoya bak. Anne kaç yaşındaymış? Ömer videoya bakın. Bak oraya yazıyor, bak karşıya bak.
üç.
Hadi çeviriyorum, üflüyor. Çeviriyorum, üfle.
Sağlıkla sevdiklerimle.
Evet. İçine girdi oğlum.
Doğum günün kutlu olsun. Ömer.